Karşınızda Antalya'nın otomobil tutkunlarını mest eden noktası, Antalya Araba Müzesi. Burası Kepez Dokuma Park'ın içinde yer alıyor. Yani sadece bir müze değil, tam bir kültür adası. Dokuma Park'a geldiğinizde hemen yanında Anadolu Oyuncak Müzesi, Modern Sanatlar Galerisi, Kadın Müzesi ve Kepez Belediyesi Bilim Merkezi de sizi karşılıyor. Ama asıl efsane burası, Araba Müzesi. İçeri girdiğinizde sizi nostaljiyle dolu bir atmosfer karşılıyor. Yeşilçam filmlerinden fırlamış ikonik Türk arabaları, parlayan klasik Mercedes ve BMW modelleri ve tabii ki gururumuz Devrim arabası. Bir köşede Anadol serisi, hemen yanında Murat 124, Doğan, Şahin. Hatta yıllara meydan okuyan Magirus dolmuş ve Mercedes ambulans bile burada sergileniyor. Ve sadece klasikler değil, müzenin içinde ralli araçları da var. Kısacası burası geçmişle bugünü birleştiren, otomobil tutkunlarının mutlaka görmesi gereken bir yer. Part 2'de ise müzedeki en dikkat çekici araçları ve detayları yakından inceleyeceğiz.